Geç, devam edin, önden devam edin. Gidin abla, gidin abla. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Arkadaki arkadaşları da ön tarafa alalım. otuz bir Mart'ın sadece bir meşale yakışıydı. Asıl hedefimiz o Çarşamba günü Cumhurbaşkanımızı Mardin'de ağırlayacağız. Aynı coşkuyla, aynı kalabalıkla çarşamba günü inşallah Midyat'tan hareket edip Mardin'e Cumhurbaşkanımızı karşılamaya gideceğiz. Hepiniz davetlisiniz. Hep beraber tekrar kol kola girip Cumhurbaşkanımızı karşılayacağız ve Midyat bitti diyeceğiz. Midyat tamam diyeceğiz.
Gençler, enerjik olun. otuz bir Mart'a kadar durmak yok. Yola devam diyeceğiz. Hanım kardeşlerim, ablalarım, hane hane otuz iki bin haneyi kapıyı çala çala dolaşacaksınız. Geleceğimiz için, çocuklarınız için. Çok kıymetli büyüklerim, sizler de esnaf esnaf bütün gönülleri alacağız. Bütün gönülleri. Gönlünü almadığımız bir tane insan bırakmayacağız. Hatamız olmuşsa da af dileyeceğiz onlardan. Ben katılımınızdan dolayı hepinize partim adına, belediye başkanım adına teşekkür ediyorum. otuz bir Mart'ta sandığa giderken bir oy Abdullah Erin'e, bir oy Veysi Şahin'e, bir oy da belediye meclis üyelerimize. Rabbim birliğimizi, kardeşliğimizi daim etsin. Allah sizin eksikliğinizi göstermesin. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Şimdiden Ramazanınızı kutluyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Yanımızda yine Midyatlı bir kardeşimiz, sizden biri, başarılı bir bürokrat, gururumuz oluyor. Hepimiz bundan memnuniyet duyuyoruz. İnşallah yeni bir beş yıl içinde ülkemizin kanayan yarasıdır. Ama AK Parti'nin Cumhurbaşkanı'nın da büyük gayretleriyle inşallah Gazze konusunda Türkiye üzerine düşeni yapacak. Hem diplomatik alanda hem yardım alanda en önde olan ülkelerden biri olacak. Gazze'li kardeşlerimi buradan selamlıyorum. İnşallah zafer onlarındır, zafer inananlarındır, zafer Müslümanlarındır. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Güzel Midyat'ın güzel insanları hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle Ramazan-ı Şerifimiz hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bu gece sahura kalkıyoruz. Gazze'de yaşanan soykırımı, katliamı da lanetliyorum, kınıyorum. Değerli kardeşlerim, yirmi gün sonra Allah'ın izniyle sandık başına gideceğiz.
Beş yıllık bir sürede gerek ben ve gerekse çalışma arkadaşlarım, ilçe teşkilatım, milletvekillerimiz, bakanlarımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ne söz verdiysek, ne taahhüt ettiysek hepsini fazlasıyla yerine getirdik. Onlara buradan sizin adınıza şükranlarımı sunuyorum. Allah'ın izniyle otuz bir Mart'ta yarım kalan projelerimiz var. Eksiklerimiz var. İnşallah sizlerin bu coşkusuyla otuz bir Mart'ta yine bu kardeşinize yetkiyi verirseniz onları da çok kısa süre zarfında çözmüş olacağız. Değerli kardeşlerim, sizlerden özellikle bir ricam var. Burayı iyi dinleyin lütfen. H D P'li olabilirsiniz. Refah Partili olabilirsiniz. C H P'li olabilirsiniz. Ama sandığa giderken lütfen önce adayların bir vizyonuna bakın, bir geçmişine bakın, bir projelerine bakın, bir yapabileceklerine bakın, yaptıklarına bakın. Ona göre kararınızı verin. Çünkü vereceğiniz karar çocuklarınızın geleceği, Midyat'ın geleceğini etkileyecek. Değerli kardeşlerim, arkasında hükümet desteği olmayan hiçbir belediye, hiçbir belediye başkanı başarılı olamaz. Bunu böyle herkes bilsin lütfen. Gün birlik beraberlik günüdür. Fitne fesat çok. Aday olup da kazanma gibi derdi olmayan bir sürü aday çıktı piyasaya. Bunların amacı kazanmak değil. Bunların amacı AK Parti'yi aşağı çekmek. Ama Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle otuz bir Mart'ta bunları Midyat'ta siyaset sahnesinden sileceğiz. Bakın, Midyat bir marka şehir. Bugün sadece Türkiye'de değil, hemen hemen bütün dünyada artık Midyat bilinen bir ilçe. Hafta sonları beş bin on bin arasında turist giriyor Midyat'a. Bunu nasıl yaptık? Bu Kuyumcular Meydanı'nın eski halini hatırlayanınız var. Burada keşmekeşlik, uyuşturucu, her türlü pislik vardı. Giyimciler Çarşısı aynı şekilde. Süryani Çarşısı aynı şekilde.
Değerli kardeşlerim, siyaset belediyede olmaz. Ben seçildikten sonra rozetimi çıkardım, kenara koydum. En az oy aldığım Akçakaya Mahallesi'ydi. Belki aramızda bulunanlar var Akçakaya Mahallesi'nden. Gittiğimde sokakta lağımlar yarım metreydi. Altyapı yoktu, parke yoktu, taziye evleri yoktu. İlk işim Akçakaya Mahallesi'nin altyapısını yaptım, parkelerini yaptım ve sosyal tesis yaptım onlara. Hiçbir zaman kimlik siyaseti yapmadım. Bakın, karayolları tesisleri vardı burada, hemen Midyat'ta, yirmi yedi dönüm üzerinde. Onları Cumhurbaşkanımızın desteğiyle Ulaştırma Bakanı'ndan aldık. Şu anda, şu anda Midyat'ta en güzel millet bahçesi, kütüphanesiyle, emekliler lokaliyle, etüt salonuyla gençlerimize, kızlarımıza, herkese hitap vermektedir. İnşallah bunları çoğaltacağız. Yine aynı şekilde ilk geldiğimizde buranın ilk çarşısı olan Süryani Çarşısı vardı yukarıda. Hepiniz hatırlıyorsunuz orayı. İçinde saman vardı, gübre vardı, ahşap kapılar sökülmüştü, bir kenara atılmıştı. Biz gelir gelmez hepsini projelendirdik, aslına uygun hale getirdik. Sahipleri yurt dışında olmasına rağmen kimseden bir katkı bedel almadan onlara teslim ettik. Yine gençlerimizi ilgilendiren güzel işler yaptık. Bugün Başyurt tarafındaydık. Oranın muhtarı dedi ki, başkanım dedi, Allah razı olsun sizden. Gençlerimiz Midyat'a futbol oynamaya gidiyordu, saha yoktu. Şimdi Midyat'tan bizim buraya oynamaya geliyorlar dedi. Biz, biz hem gençlerimize hem kadınlarımıza yönelik güzel işler yaptık. Yine Estel Midyat arasında Aşiyan Kafe'nin karşısında elli yedi dönüm üzerinde güzel bir spor kompleksi yaptık. İnşallah açılışını on gün sonra beraber yapacağız. İçinde olimpik futbol sahası, basketbol sahası, tenis kortu, kaykay pisti, yürüyüş yolları, velhasıl kapalı havuz, açık havuz. Ya Midyat'ı havuzda kavuşturduk arkadaşlar. Midyat'ta havuz yoktu, havuz.
Yine aynı şekilde Hevsel'de bulunan eski jandarma karakolunu hatırlayanlar aramızda. Eski jandarma karakolu ve lojmanları. Onları da zamanın İçişleri Bakanı'ndan aldık. Sağ olsunlar Kültür Bakanı'yla beraber güzel bir kongre merkezi yaptık. Bakın Midyat'ta filmler çekiliyor, dizi filmler çekiliyor ama bir sinema salonumuz yoktu. Hafta sonları buradaki memurlar çocuklarıyla beraber ya Mardin'e veya Batman'a sinemaya gidiyorlardı. Şimdi hem sinema salonumuz var, hem atölyelerimiz var, hem kongre merkezimiz var, hem evlendirme dairemiz var bir arada. Yine, yine aynı şekilde Midyat'ımızın, esnafımızın en büyük geçim kaynağı olan telkari. Evet, bunun coğrafi işaretini aldık. üç bin yıllık bir sanat Midyat adına tescil ettirdik. Değerli kardeşlerim, ne yaptık? Telkari Müzesi kurduk. Dünyada ilk, dünyada ilk Telkari Müzesi. Onu da yakında inşallah açıyoruz. Kardeşlerim, daha mitingde konuşacak çok şeyimiz var. Allah'ın izniyle bugün bu yürüyüşü düzenleyen genç arkadaşlarıma, kadın kardeşlerime ben özellikle teşekkür ediyorum. Ben fazla tutmak istemiyorum sizi, çoğunuz yoruldunuz biliyorum. Ama son olarak, son olarak şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Midyat'ı karanlığa gömmek isteyenlere bir çift lafım var. Bunu başaramayacaksınız. Bunu yapamayacaksınız. Sizin ağa babalarınızın gücü yetmez bana. Bunu herkes böyle bilsin. Bu ilçeyi, bu ilçeyi değerli kardeşlerim, ahdım olsun ki bu ilçeyi karanlık güçlerden temizleyene kadar buradan gitmeyeceğim, buradayım.
Ortada laflar dolaşıyor. Ortada laflar dolaşıyor. Parayla, paraya oy alındığı söyleniyor. Benim Midyat'ımın oyu hiçbir zaman sattık olmadı. Asla da olmayacak. Belediye yönetiminde adil olmaya çalıştım. Adaletli olmaya çalıştım. Kürdü de, Arabı da, Süryanisi de, Ezidisi de aynı şekilde benim için. Ama benim de eksiğim olabilir, hatalarım olabilir. İki sene pandemiyle uğraştık. Bir sene depremle ilgilendik Adıyaman'la. Benim sağlık problemim de oldu. Aramızda fazla bulunmamış olabilirim. Ama Allah'ın izniyle bu projeleri bitirdikten sonra yeni dönemde sizinle beraberim ve yanınızda olacağım. Değerli kardeşlerim, çarşamba günü cüzdeleri olacak. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.